Ama hepsini doğradım. Siz bayağı uzaksınız ya. Arda arda vuruyorsun. Kim ateş ediyor lan? Sen şu bıçağı al bir kere. Şu tabancalar sıkıntı ya. Zınk. Sen şu bıçağı al bir kere. Aha. Niye yemiyor lan bu? Ben kaçıyorum. Yediği falan yok çünkü. Aa, buranın müziği şey ya. Telifli olduğu için umarım sıkıntı olmaz. Yeni yetenekler diyorsun. Yeteneklerde ne varmış bakalım. Fiziksel yetenek var. Savaş yetenekleri. Tekli silahlar diyor. Fiziksel yetenek. Savaş yeteneklerine bir bakalım mı? Karşı saldırı. Ha, peri diyorsun. Olur. Ama olur, bana sıkıntı yok. 1000 istiyor. Bizde 2500 var. O zaman bir tane de savaş yeteneğimi yaptık zaten. Fiziksel yetenekte ne var? Ha, çok iyi değil sanki. Manevi yetenekleri açabiliyor muyuz? Aynen, bir eşya düşürelim mi? Eşya düşürelim. İyi oldu bu. Silah taşıma envanteri diyor. Ha, bu 2000 istiyor. O zaman biriktirelim biraz.
Yo, Sensei!
Tamam. Onarma var. Yeni şeyler almak var. Ninja yıldızı. Ninja yıldızı ya aslında. Sıcak su. Satacak bir şeyimiz var mı? Kendi sihirli kılıcımız var. Tamir etme. Tamir etmeye gerek yoktur diyor. Bunlar da çok para. Koruyucu iksir. Sıcak su. Şu an alacak bir şey yok gibi ya. Çıkalım buradan. Aç bakalım şuradan. <laughs> Bıçak atıyorum yanlışlıkla ya. Altın.
Aslında biraz bıçak alabilirim.
Yo, Sensei.
Anladım kanka, anladım. Ninja yıldızı. Biraz alayım ya. 10 tane alayım mı? Tamam, 10 tane aldım. Tamam. Gidebiliriz artık. Ama ölmüyorsun abi sen. Yok abi sen ölmüyorsun ya. Gidecek yer var mı buradan? Yok. <laughs> Abi seni nasıl alacağım ya? Ha, oh be. E şimdi? Gidecek yer. Şurada. Tamam, gördüm. Jack. Arkadaşlar bu arada It Takes Two bölümleri gibi oynayabildiğim kadar, oynamak istediğim kadar oynuyorum. 15'er dakikalık bölüme ayırıyorum hepsini. İzlenebilirliği daha iyi olsun, sıkılmasın herkes diye. İskoçyalı
Old friend?
Reis.
What are you doing here?
AKA Reis.
Waiting to tear you limb from limb, that's what I'm doing, you gilhoot ninny.
Oha. Aku'nun kolyesi var adamda. İskoçyalı. Ha ha ha, gördüm.
Wait, my friend.
Aklına girmiş.
Nah, I'm done waiting, you wee laddie.
Reis sakin ya. Ha ha ha. Bomba atıyor. Taş atıyor sandım. Eyvah. Kırmızı oldu bu adam. Aa, bunu da perileyemiyorum.
Yoruldu. İyi de abi ben bundan nasıl kaçacağım ya? Ha, kalkan bastın. Gel. O. Bomba atıyor. Ha gel vurayım sana. Lan lan. Ha yoruldu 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 yoruldu. Ya abi bu hile direkt ya. Özel gücümü açayım mı? Sana bir gireyim şöyle. Gel gel. Gel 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 gel. Aynen öyle. Ultiyi açtık. Mahvettik direkt. Ah be koca göbüşlü. İskoçyalı reis. Kolyeyi kessene belki. Zaten gitmiş kolyesi. Kır onu. <laughs> Uyan reis.
Ooh. Oh, what happened?
Kurtardım seni.
Laddie? Wee laddie!
Aha geri döndü.
What in Sam Hoot Willie are you doing here? You're a sight for these great big sore eyes, huh? Yeah, come here, you.
It is good to see you too, my friend. But I am not sure what you are doing here. This cannot be the past.
Zamanlar mı karıştı?
Something does not feel right.
Ses sistemi bile koymuş kolyeye. Zınk. Ne oldu bu şey bitti mi? Tamam. S aldık bir de. Yüksek skor. Güzel. Devam edelim bakalım. Şimdi neredeyiz? Benzer bir yer gibi. Değilmiş. Daha farklı bir yere çıktık. Arkada lan, arkada bak. Arkada.
Senin tahta terliklerine kurban ya.
I do not understand this.
Tahta sandal galiba.
Where am I?
Poor little samurai.
Aku!
Aku!
You thought you could return to the past and destroy me?
Yapacağım, emin ol.
<laughs> I have cast you down into a place with no future or past. A place between time.
Geleceğe geçmiş olmayan beni ya.
Between time?
Here, things you know or think you know may not be what they seem. And I control your fate! And the only hope of escape is through your death!
Reis kızdı.
<laughs>
Yapıştıralım kafasına. Reis sakin ya. Çıkacağız buradan. Sıkıntı yok, çıkacağız.
Aku! Aku!
Şu zindana girelim bakalım. Ne varmış burada bakalım. Burada tanıdık geldi sanki ya bana. Var mıydı çizgi filmde böyle bir yer ama sanki var gibiydi. Bunlar ne böyle yengeç gibi. Sana geliyorum. Bak lan. Arkama falan geçiyor. Git oğlum şuradan, dodge falan atıyorsun. Yürü git ya. Ne yaşıyorsun anasını satayım. Abi köpek yine burada. Reis ne yapıyorsun burada ya? Lazerine dikkat et diyor. Ninja yıldızı. Bizde var zaten. Bak lan, dodge atıyor adam. Zort. Bir şey değil mi? Normal mod da kolay değil yani.
Yine geldiler. Aç oğlum. Özel yeteneği aç oğlum. Yokmuş ki. Özel yeteneğimiz yok. Gel bakalım. Yavaş yavaş. Tamam, yattınız aşağıya. İskoçyalı reis. Yardıma mı geldin? SA.
Better be watching out, laddie.
Aynen, bayağıdır görüşmedik. Bambu asa. 1 2 3 4 ile değiştiriliyor. Yani Magic şeye karşı dur bakalım. Eşyalar. Menzilli eşyalar. Silahlar. Tamam. Seni 2'ye koyacağım. Tamam. Başka var mı? Yok. Ha, 3'e koymuşuz pardon. Şu bambu asayı biraz kullanalım bakalım nasılmış. Checkpoint'i de aldık. Ulan Aku vurmasaydı tam geçmişe gidip şey yapacaktık. Aşıyla evlenecektik.